Fenerbahçe'de Rodrigo Becao'nun 14. yabancı olarak kadroda tutulması kararı alındı. Spartak Moskova'ya gönderilmesi sürecinde geçici teknik direktör Zeki Murat Göle, Alexander Djiku'nun tutulmasını teklif etti. İsmail Kartal'ın döneceğinin yüksek sesle konuşulduğu ortamda Ganalı stoperin tutulmasını tavsiye etti. 8 numara eksiği GIDERİLEMEDİ. Bunun karşısında futbol direktörü Devin Özek, Archie Brown, Edson Alvarez ve Mert Müldür'ün stoperde oynayabileceğini söyledi. Djiku'ya izin verildi. Becao'nun 14. yabancı olarak kadroda kalmasını sağlayan ise gelmeyen 8 numara oldu. Sarı lacivertli yönetim son bir haftada istediği orta saha oyuncusunu transfer edebilseydi, Becao'ya ya lisans çıkarılmayacaktı, ya sözleşmesi feshedilecekti. Çok ağır sakatlıktan döndü. Bu arada Jayden Oosterwolde ve Mauro Icardi'nin de geçirdiği sakatlıktan kurtulan Becao, 3 haftadır takımla çalışıyor. Kulüp doktorlarına göre 2 hafta içinde hazır hale gelecek. Eğer Domenico Tedesco isterse forma giyebilecek seviyeye gelecek.